201.
201.
O dönemde 13 yaşındaki Derek Rosa annesini bıçaklayıp öldürdükten sonra acil servisi aradı. Irena Garcia'nın öldürülmesi şok ediciydi çünkü oğlu onu öldürdüğünü hemen itiraf etti.
Onu sen mi öldürdün? Tamam.
Şimdi Derek Rosa'nın Google aramaları ve cinayetin olası bir nedeni olarak 13. Cuma'ya bağlanmasıyla ilgili yeni detaylar öğreniyoruz. Ben Anjanet Levy ve burası Crime Fix. Derek Rosa'nın annesi Irena Garcia'nın öldürülmesi davası 2026 Ocak sonunda başlayacak. Bu suç vahşiydi, gerçekten çok vahşiydi ve Garcia'nın yatak odasındaki bir kamera bunu kaydetti. Irita Garcia doğumdan yalnızca 14 gün sonra bir kız çocuğu dünyaya getirdi. Derek'in 12 Ekim 2023'te onu 40'tan fazla kez bıçaklamak ve boğazını kesmekle suçlandığı öne sürülüyor. 12 Ekim Perşembe gecesi saat 11'i biraz geçe Derek'in annesine bıçakla saldırdığı iddia edildi. O tarih ve saati aklınızda tutun, birazdan burada çok önemli olacak. Savcıların Derek'in davasında sunmak istediği delillere gelirsek, aslında 911'i arayan Derek'in kendisiydi. Savcılar ve polis, aramayı alan kişiye annesini öldürdüğünü ayrıntılı şekilde itiraf ettiğini belirtiyor. Irena Garcia'nın yatak odasındaki güvenlik kamerası görüntüleri, Derek'in annesinin yatağının başında ve yeni doğan kız kardeşinin beşiğinde olduğunu gösteriyor.
201.
Videolarda Derek'in o 911 çağrısını yaptığı, çağrı alıcılarına daire numarasını söylediği ve diğer videolarda ise apartmana girip çıktığı görülüyor.
Memurları görüyorum. Çıkayım mı evimden?
My house.
Çıkmayın, çıkmayın.
Tamam.
Okay.
Sonra polis Derek'i sorgu odasına götürdü.
Derek, buraya gel. Lütfen şuraya otur.
Nasıl gidiyor Derek?
Dedektifler Derek Rosa'ya annesinin ölümü hakkında sorular sordular.
Bana daireyi anlat. Kendi odan var mı?
Evet.
Ya annen?
Evet, onun kendi odası var.
Onun odası var. Kız kardeşin?
O annemle aynı odada kalıyor.
Annenle aynı odada kalıyor. Peki bu gece orada kimler vardı?
Ben, annem, kız kardeşim.
Tamam. Yani saat 10'a doğru uyudun mu?
Evet.
Tamam. Peki sonra ne oldu?
Uyandım.
Onu öldürdün mü? Tamam. Ne tür bir bıçak mıydı biliyor musun?
Sadece büyük boy bir mutfak bıçağıydı.
O kadar büyük müydü?
Evet.
Sapı ne renkti?
Mor.
Mor mu?
Evet.
Tamam. Annen uyuyor muydu?
Evet, uyuyordu.
Tamam. Bana açıkla. Pekala, buna birazdan gireceğiz. Onu öldürdükten sonra ne yaptın?
Üvey babamın yani iki silahı var. Bir Glock 19'u var. Ve sonra ne diyeceğimi bilmiyorum. Bir tane daha var.
Tamam. Onlar ne renk?
Glock 19 siyah, diğeri ise gümüş bir sürgüye sahip ve koyu, mavimsi bir kabzası var.
Tamam. Peki silahlarla ne yaptın?
Bazen yanında her zaman bir Glock 19 bulundurur ve kamyon şoförü olduğu için evde değildi, uzaktaydı.
Hı hı. Tamam.
Ben de dolaba girdim.
Hı hı.
Buldum. Çünkü atış poligonlarına gidip ateş ediyor.
Tamam.
Silahı aldım, şarjörü silaha taktım.
Tamam. Okay.
I pulled back the slide, but I want. Kendimi vurmak istemedim.
Tamam.
Daha önce kendimi vurmayı düşünmüştüm ama yapamadım.
Tamam. Peki sonra ne yaptın?
Olanları anlatmak için arkadaşlarımı aradım, ardından veda ettim.
Kendini vurmaya çalışmaya karar vermeden önce mi onları aradın yoksa sonra mı?
Sonra.
Tamam.
Bir otopsi Irina Garcia'nın baş, boyun, omuz, sırt ve uyluk bölgelerine toplam 46 kez bıçaklandığını belirledi. Savcılar keskin bir yaranın Irina'nın şah damarını sadece bir milimetreyle ıskaladığını söylüyor. Savcılar şöyle yazdı: Kanlı ayak izleri Irina Garcia'nın bedeninden banyoya ve oradan da yatak odasının giyinme dolabına kadar uzanıyordu. O sırada sanık yakalandı. Ayakları kan içindeydi. Savcılar Ocak ayında yapılacak Derek'in davasında benzer olgu veya ayrılmaz şekilde bağlantılı delil olarak adlandırdıkları kanıtları sunmak istiyorlar. Bu delillerin bazı gerçekleri kanıtlayıp motivasyonu göstereceğini düşünüyorlar. Savcılar cinayet davasında motivasyonu kanıtlamak zorunda değildir fakat genellikle jüriye motivasyon sunarlar. Davayla ilgili yeni bilgiler ortaya çıktı. Derek'in kan, vahşet ve ölüme ilgi duyduğu belirtildi. Savcılara göre 30 Eylül 2023'te cinayetten 2 hafta önce saat 10.12 civarında sanık okulundaki diğer öğrencilere toplu mesaj atıp "Sizi korkutmamı ister misiniz?" diye sordu.
Bir dakika sonra sanık grup sohbetine Ronnie McNutt adında 33 yaşındaki bir Amerikan ordu yedek subayını gösteren grafik bir video gönderdi. McNutt, 2020'de ölümünü Facebook Live'da canlı yayınladı. Savcılara göre Derek Rosa o videoyu yanında silah bulunan bir gülümseme emojisiyle grup sohbetindeki öğrencilere gönderdi. Öğrenciler iğrenip dehşete kapılmıştı. Derek ise huzur içinde yat bozo yazdı. Savcılar ayrıca Derek Rosa'nın bazı Google aramalarını da açıkladı. Aramalar şunlardı. Birini bıçaklamak için en iyi yer neresidir? Karotis arteri. Küçük bir bıçak öldürmek için uygun mudur? Ve bir bıçak kemiği kesebilir mi? Savcılara göre Derek Rosa annesini öldürmeden bir gün önce bir arkadaşına Cadılar Bayramı kostümleriyle ilgili mesaj attı. Savcı şöyle yazdı. 10 Ekim 2023'te sanık gençten korkutucu Cadılar Bayramı kostümü önerileri istiyor. Biraz sohbetten sonra sanık karar veriyor, Jason olacağım. Jason Voorhees'in genellikle kurbanlarını öldürmek için pala kullanan On Üçüncü. Cuma korku filmi serisinde yer alan kurgusal bir karakter olduğu belirtilmelidir. Ertesi gün savcılar Derek Rosa'nın okul otobüsünde kız arkadaşına Ronnie McNutt videosunu gösterdiğini belirtiyor ve ona bunun komik olduğunu düşündüğünü söyledi. Savcılar o kızın Derek'ten ayrıldığını söylüyor. Savcılar şöyle devam ediyor. Ayrıca deliller sanığın en azından kısmen kan, vahşet ve ölüme karşı hastalıklı bir hayranlık duymasından dolayı motive olduğunu göstermektedir. Ayrıca bu ilgisini başkalarıyla da paylaşmak istiyordu. Gerçekten de selfie fotoğrafında sanık kanlı eliyle poz veriyor ve dilini şakacı bir şekilde dışarı çıkarmış. Bu fotoğraf annesinin trajik ölümünden hemen sonra 13. Cuma gecesi gece yarısına yakın çekildi. Savcılar ayrıca Derek Rosa'nın kısmen de olsa sadece diğer insanları şoke etme isteğiyle hareket ettiğine inanıyor. Annesinin ceset fotoğraflarını bir arkadaşına gönderdiğini, arkadaşının ise bunların gerçek olduğuna inanmadığını söylüyorlar. Peki Derek Rosa ve annesinin öldürülmesiyle ilgili öğrendiğimiz bu korkunç yeni detayları konuşmak üzere bana katılan kişi Philip Duve. Los Angeles County'de yıllarca mahkemece atanan avukatlık yaptı. Philip, Derek Rosa çok kolaylıkla sizin müvekkiliniz olabilirdi. Onu duruşmada siz de temsil edebilirdiniz. Peki bu diğer eylemler dilekçesindeki bazı detayları okuduğunuzda ilk düşünceleriniz ne oldu? Bana anlatır mısınız? Yani savcıların söylediğine göre annesinin cinayetinden önce Google'da şöyle şeyler aratmış ya da Google'da şunları aramış. Birini bıçaklamak için en iyi yer neresi? Karotis arteri, bunu aratıyor. Küçük bir bıçak öldürmek için iyi mi? Bir bıçak kemiği kesebilir mi? Yani bunlar gerçekten kötü, oldukça kötü gerçekler. Eğer öyle demek istersen. Savunma avukatlarının bu tür şeylere böyle dediğini biliyorum.
Evet ama bu annemin kafasını kuma gömmüş olmasının klasik bir örneği. Kesinlikle çocukla ilgili bazı ipuçları ya da sorunlar gördü ya da bazı problemleri fark etti. Ve insan bir tür müdahale olmasını beklerdi. Bu tür şeyler bir anda ortaya çıkmaz. Açıkçası bir süre önce başlamış bazı saçmalamalar olmalı. Belki de belirli yayınları fark etti. Ya da onun internete girip bizim gore core ya da pornografi dediğimiz şeyleri izlediğini fark etti ve hiçbir şey yapmadı. Annenin bunu hak ettiğini söylemiyorum tabii ki ama kesinlikle olaylar tırmanıyor. Bazen uzmanlar bunun doğuştan mı yoksa yetiştirmeden mi olduğunu söyler. Yani biliyorsun mesela şöyle derler, sosyopat olunur ama psikopat doğulur. Peki nedir bu, çevresel bir şey miydi? Serbest bir yetiştirilme tarzından mı kaynaklanıyordu? Yoksa o sadece kötü bir tohum muydu? Biliyorsun bazen genetik olarak tamamen bozuk olabilir ve sadist olmaya, korkunç cinayetler işlemeye yatkın olarak doğmuş olabilir. Annesi öne çıkıp çocuğun ne yaptığını söylemedikçe bunun olacağını önceden bilmek imkansızdı. Ve sonra bakıyorsun ki gerçekten de gerçekleşiyor ve çok şiddetli, korkunç, vahşi bir şekilde hayatını kaybetti.
Yani demek istediğim, ben annem hakkında bilmiyorum çünkü annemin başında çok şey vardı. Annemin yeni doğmuş bir bebeği vardı. Derek muhasebe, işletme ve yönetim okuyordu. Polislerle röportajında bunu belirtmiş. Yani o atanmıştı. Onun üvey babası ve annesiyle birlikte durduğu güzel aile fotoğrafları vardı biliyorsun. Yani işler kötü görünmüyordu. Gerçi hiçbir zaman kötü görünmezler zaten. Kimse hayatının gerçekten kötü fotoğraflarını Facebook'a ya da sosyal medyaya koymaz. Annem belki biraz biliyordu ama onun da bakması gereken yeni doğmuş bir bebeği ve çok işi vardı. Bu gerçekten çılgınca. Savcılar onun kanlı şeylere ve 13. Cuma gibi filmlere hayran olduğunu söylüyor. Yani burada sebebin 13. Cuma'nın yaklaşıyor olması olduğunu düşünüyorlar gibi görünüyor. 13. Cuma'ya bir saatten az kalmıştı ve annesini öldürmeye karar verdi. Neden anne bilmiyorum. Buna çok şaşırıyorum. Hala neden annesini hedef aldığını bilmiyoruz iddiaya göre. Yani suçsuz olduğunu iddia etti. Savunmanın burada ne olacağını merak ediyorum çünkü video var. Bu cinayeti işlerken onun fotoğraf kanıtları var.
Evet, gerçekten korkunç.
Buna saldırganlık iştahı diyorlar. Yani her ne sebeple olursa olsun şiddet içeren videolara, şiddet içeren romanlara, şiddet içeren edebiyata ilgi duyuyorlar. Ve sonra farkında olmadan Robbie McNutt'un intiharı gibi canlı olayları izlemeye başlıyorlar. O 2020'de buna takıntılı oldu. O travma sonrası stres bozukluğu yaşayan bir Amerika Birleşik Devletleri gazisiydi ve gerçekten de kendi ölümcül silahlı saldırısını canlı yayında gösterdi. Gerçekten silahı çenesine dayadı ve bu görüntü sosyal medyada hızla yayıldı. Sanırım yanlış hatırlamıyorsam TikTok ve Facebook'a kadar yayıldı. O da izleyip gerçekten keyif aldı. Ve bence bu çocukların ölümün kesinliğini tam olarak anlamamalarının biraz karmaşık bir durumu. Bunda gerçekten hiç heyecan yok. Hatta bu durum psikopatça bir doğaya sahip. Bunu neden biri izlemek ister ki? Bundan ne kazanabilirsin ki? Ve annem ipuçlarını kaçırdı ve ben tekrar söylüyorum. Annemin mağdur olduğunu söyleyip onu utandırmak istemem ama çocuğunda bir şeyler olduğuna dair işaretler olmalıydı. Evet, yeni doğmuş bir bebeği vardı, bunu anlıyorum ama bu bebekten önceki çocuklara karşı tüm sorumluluğunu bırakmak anlamına gelmez. Bu tür anormallikler gördüğünde çocuğuna yardım etmek için hala devam eden bir annelik görevin var. Bu genç adamın yasal olarak lehine olan sorun bizim Miller v. Alabama faktörleri dediğimiz şeydir. 2012'den önce çocuklar çeşitli suçlar için doğrudan ömür boyu hapis cezası alamazdı. Ama daha sonra Amerika Birleşik Devletleri Yüksek Mahkemesi geri dönüp adaletin sağlanması adına bir mahkemenin ağır bir suç işleyen bir küçüğün şartlı tahliye olmaksızın ömür boyu hapis cezasına çarptırılabileceğine karar verebileceğini söyledi. Ölüm cezası değil ama şartlı tahliye olmaksızın ömür boyu hapis cezası eğer davanın gerçekleriyle orantılıysa. Ve bunu geçen yıl örneğin Mississippi'de gördük. Hatırlıyor musun? Carly Gregg adında 14 yaşında bir kız durduk yere videoda annesini vurdu. Sonra da üvey babasını öldürmeye kalktı. O şartlı tahliye olmaksızın müebbet hapis cezası aldı ve jüri ona bu cezayı verdi. Yani bu çocuk gerçekten ciddi bir belada. Florida'da herhangi bir yaşta büyük jüri tarafından ağırlaştırılmış cinayet için yetişkin mahkemesine çıkarılabilirsin. Yani teorik olarak bunu 10, 11 veya 12 yaşında yapsa da aynı şekilde yargılanacaktı. Düşündüğünde gerçekten trajedi. Çünkü günün sonunda yasama organının söylediği şey şu. Bu çocuğun çocuk adalet sisteminde asla rehabilite edilemeyeceğini düşünüyoruz. Ve sanırım Florida'da seni en fazla 21 yaşına kadar 6 yıl hapse atabiliyorlar. Yani uzmanlara sorulacak soru şu olurdu. O rehabilite edilebilir mi? Jüri şartlı tahliyesiz ömür boyu hapis verilip verilmeyeceğine karar verecek.
Bence bu gerçeklerle savunmanın jüriyi Derek Rosa'nın rehabilite edilebileceğine ikna etmesi çok zor olacak.
Very.
Bu tür bir şeyden nasıl geri dönülür bilmiyorum. Yani savcılığa göre annesinin kanlar içinde yatan fotoğraflarını çekip daha sonra insanlara göndermiş. Bundan zevk ve keyif aldı. Savcıların yazdığına göre bununla ilgili gülüyormuş. Yani bu onun annesi, onu doğuran kadın bu. Ve uykusunda saldırıya uğramış. Yani bundan daha soğuk, acımasız ve ürkütücü bir şey olamaz Philip.
Biliyorum ama şeytanın avukatlığını yapmak istemem. Sonuçta 13 yaşında bir çocuktan bahsediyoruz. Ne zararı olabilir ki? Onu serbest bırakın demiyorum, yanlış anlama. Hapse gönderin. Ama bizim belirsiz ceza dediğimiz şeyle ömür boyu olmadan, sonunda şartlı tahliye olmadan, belirsiz bir süreyle, yani en azından 20-30 yıl sonra bir şartlı tahliye kurulu hapisteki ilerlemesine baksın ve rehabilite olup olmadığını görsün. Yaptıklarının farkında olup olmadığını ve uygun tedavi alıp almadığını görmek için ve sonra bir gün dışarı çıkıp çıkmamasına şartlı tahliye kurulunun karar vermesine bırakmak. Eğer hayır derlerse öyle olsun ama en azından genç yaşı nedeniyle ona rehabilitasyon için bir şans verin. Kim bilir, belki de önümüzdeki 10-20 yıl içinde o genci düzeltebilecek bir tür ilaç çıkar. Şu an davranış terapisi haricinde modern tıpta bunu düzeltecek bir şey olduğunu sanmıyorum. Ya da onu sürekli sersemleyecek kadar sakinleştirmekten başka bir şey yok. Ama şu anda beyindeki yanlış devreleri gerçekten düzeltmek için evet, onun hapsedilmesi gerekiyor. Ama neden en azından 20-30 yıl sonra şartlı tahliye kuruluna çıkma şansı verilmesin?
Böyle bir şeyi yaptıktan sonra nasıl geri dönülür bilmiyorum. Bu şekilde bir şey yapabilen bir beyin nasıl olur da sonra orada oturup polislere evet ben yaptım demek. Yani biliyorsun, sonra arkadaşlarınla buna mesajlarda ya da başka bir şekilde gülüyorsun. Beynin bundan nasıl iyileşip tekrar normale dönebileceğini anlamıyorum. Ve sonra yıllar süren hapis hayatından sonra aniden topluma yeniden kazandırılmaya uygun ve güvenli olduğuna karar veriliyor. Ve tekrar insanlara zarar vermeyeceğine güveniliyor, sana güveniliyor. Yani bu gerçekten büyük bir beklenti.
Evet, biliyorsun, bu olacak demek değil. Asla çıkacağı anlamına gelmiyor ama ona bir şans tanı. Unutma, onu her zaman reddedebilirler ve sadece şöyle diyebilirler: Bak, hala bir tehlikesin. Farkındalığın yok, burada hapishanede programı takip etmiyorsun. Seni dışarı çıkarmayacağız ki tekrar yapmayasın. Ama ya gerçekten ilerliyorsa? Diyelim ki 10 yıllık sürecin ardından artık bir adam oluyor.
Artık 20'li yaşlarının ortasında sürekli ilaç kullanıyor, tedavi görüyor, gerçek bir vicdan geliştiriyor. Herkesin sandığı gibi gerçekten bir psikopat olmadığını anlıyor. Belki de gerçekten sosyopattı, insanlara karşı empati duymuyordu ve bu yüzden annesini öldürecek, kendi annesini katledecek kadar ileri gidebiliyordu. Ama belki de cezaevi departmanındaki tüm kaynaklardan yararlanarak onu rehabilite edebilirler. Sadece çocuk adalet sisteminde yeterince hızlı bir şekilde rehabilite edilemiyor. Çünkü 21 yaşında serbest bırakmak zorundalar. Yasal sorun bu. Ama en azından yetişkin mahkemesinde ona rehabilitasyon şansı verin. Aksi takdirde mesajın ne olduğunu biliyorsunuz. Nasıl olsa asla çıkamayacaksan öldür ve paranı sonuna kadar kullan. 18 yaşından küçük olunca 20-30 kişiyi öldürsen de idam cezası alamazsın. Ona özgürlük şansı verin, umutla bekleyeceği ve uğruna çalışacağı bir şey olsun.
Duruşmada savunmanın ne olacağını duymak istiyorum. Gerçekten duymak istiyorum. Ne sunacaklarını, ne söyleyeceklerini duymak istiyorum. Çünkü eminim ki Derek Rosa hakkında X, Y ve Z diyecek uzmanları olacak. O yüzden savunmayı dinleyelim. Söyleyeceklerim bu kadar. Philip, çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Derek Rosa, Miami-Dade County'de hala hapiste ve artık biraz yaşlandı. Tutuklandığından beri şimdi 15 yaşında. Bu ay tekrar mahkemeye çıkacak ve davası 2026 Ocak sonunda görülecek. Crime Fix'in bu bölümü bu kadar. Ben Anjanette Levy, teşekkürler. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.